Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere motif birleştirmeyi anlatacağım. Bana çok e, mesaj gelmiş. Onunla ilgili e, kısa bir video çekmek istiyorum. E, birleştireceğim motif e, Zara motifi. Şöyle söyleyeyim. E, motif bittikten sonra bir sıra dilerseniz de hani motifi büyütmek adına ikili trabzanlarla üçlü gruplar yaparak devam edebilirsiniz. Ya da son sırada birleştirme yapabilirsiniz. Öncelikli olarak böyle dört taneyi birleştireceğim. Yan yana birleştirme ve yukarıya çıkmayı anlatacağım. O şekilde devam edeceğim. Öncelikli olarak ilk olarak bu motifimden başlayacağım. Şimdi motifimin kenarına şöyle ipimi sabitleyeceğim. Burada üç tane zincir çekip burada normal motifi yaptığımız gibi aslında üç tane kenarını devam ettireceğiz örmeye. Şöyle göstereceğim. Şimdi burayı bu şekilde, bu şekilde ve buraya gelene kadar aynı şekilde motifi yaptığım gibi devam edeceğim. Buralarında köşelerini tamamlayacağım. Burada tamamlamayacağım. Oraya kadar devam edeceğim. Evet, şimdi dediğim gibi üç tarafını bu şekilde yaptım. Şimdi yanına gelecek motifimi birleştireceğim. Onu da e, tığ numaramda bu arada üç milim kullanıyorum ama tabii ki motifinizi kaç numarayla ördüyseniz e, birleştirmelerinizi de o numarayla yapmanız gerekiyor. Şimdi burada bir köşenin yarısını bitirdim. Bir zincir çekiyorum, üstüne alıyorum ve buradaki düz bir şekilde olan köşe kısımdan trabzanımı yapıyorum. Şimdi buradaki köşe kısmını da tamamlıyorum. Daha sonrasında bir zincir çekiyorsanız arada çekersiniz, yoksa yani çekmiyorsanız aynı şekilde tığı çıkartıp buradan kilitliyorsunuz. Tekrar üstüne alıyorsunuz. Karşılık gelecek boşluk olan yere üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Tığımızı çıkartıp sıradaki boşluktan geçirip kilitliyoruz. Bu şekilde birleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi üç tane yapıyoruz. Tığımızı çıkartıp sıradaki boşluktan geçirip burada kilitliyoruz. Bütün boşlukları bu şekilde devam ediyorum.
Burayı da gösterelim. Şöyle. Şu köşe kısmına gelince devam edeceğim. Şimdi köşe kısmına geldim. Burada üç taneyi yapıyorum. Daha sonrasında bir zincir çekiyorum. Bu köşenin iki zincir çektiğim yere batıp burada kilitliyorum ve tekrar bir zincir çekiyorum. Daha sonra devam ediyorum köşeyi tamamlamaya. Köşe kısmımızda bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu teknikle yan yana istediğiniz kadar e, motif birleştirebilirsiniz. Yani mesela devam edeceksiniz birleştirmeye, burayı burayı yapıyorsunuz. Tekrar buraya gelip diğer motifinizi e, birleştireceksiniz bu şekilde. Bunu da aynı şekilde tamamlıyorsunuz. Daha sonra diğerini gelip devam ediyorsunuz birleştirmeye. Şimdi ben buradan bu motiften e, üste nasıl geçilecek e, onu göstereceğim. Öncelikli olarak şuraya kadar örüp geliyorum. Evet, buraya kadar geldim. Buradan artık üst tarafa motifimi ekleyeceğim. Onu da e, şu şekilde yapacağım. Gene burada yarım yaptım köşe kısmımı. Şimdi buradan alıyorum. Gene köşe kısmından trabzan yaparak başlıyorum. Burada da aynı şekilde yarımını yaptım. Daha sonra burada boş olan kısımlarından girip tığımla birleştirmemi yapıyorum. üç taneyi yapıp ilmeğimi çıkartıyorum. Boşluklardan batarak birleştirmeyi yapıyorum. Olmadı. Şimdi açtığım zaman bakın bu şekilde burayı birleştiriyorum. Şu köşe kısmına gelene kadar devam edeceğim. Şimdi köşe kısmına geldim. Bir tanesini yaptım. Bir zincirimi çektim. Şuradaki bu alt kısımdaki e, köşeye birleştirmemi yapıyorum buraya. Daha sonrasında da zincirimi çekip tekrar yukarıya doğru devam ediyorum. Bu ikinci e, yapmış olduğum motifle şununla hiçbir bağlantım olmadan sadece bu üst tarafa çıktığım motifimin köşe kısmına batıp burayı birleştirip yukarıya doğru devam ediyorum. Buraya da geldikten sonra diğer bu motifimi eklemeyi göstereceğim. Evet, burasını da gene aynı şekilde yarım olarak yaptım. Buradan da bunun köşe kısmına geliyorum. Köşe kısmından üçlü grubu yapıyorum.
Burada da devam ediyorum aynı şekilde birleştirmelerime. Burada köşe noktalarına biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bunu da yaptıktan sonra açacağım. Şimdi bu şekilde bu da buraya birleşiyor. Şuraya geleyim, gene köşede bir ayrıntı var, onu göstereceğim. Evet, köşe kısmımın bir tanesini yaptım. Şimdi bu motifimle bu motifimi birleştireceğim. Buradaki motifimi hiçbir şekilde buradaki köşe kısmıyla ilgilenmeyeceğim. Çünkü motifim bu tarafa doğru devam ediyor. Onun için öncelikli olarak buradaki yeşilin köşe kısmına geliyorum. Buradan birleştiriyorum, kilitliyorum. Daha sonrasında da bu sarı olan motifimin köşe kısmına geliyorum. Oradan da aynı şekilde kilitleyip devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer motifin köşesini tamamlıyorum. Daha sonrasında da aynı şekilde birleştirme işlemime devam ediyorum burada. Bu şekilde devam edeceğim. Üst tarafları motifleri de e, bu şekilde ekliyoruz. Yan yana devam edeceksek de aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi şuradan köşeye geleceğim. Evet, şimdi burada köşe kısmıma geliyorum. Aynı şekilde köşe kısmımın bir tanesini yaptım. Diğerini de yapıp köşemi devam ettiriyorum. Çünkü burada ekleyeceğim bir motifim yok. Bu şekilde de üst kısma da motiflerde o şekilde geçiliyor. Şimdi öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi motifimizi şöyle tutalım. Dilediğimiz sırada alt kısmı eklemeyi yaptık. Daha sonra üst kısma geçtik. Üst kısma da eklemelerimiz bitti. Daha sonra üçüncüyü ekleyeceğiz. Yani üçüncüyü de ekleyeceksek öncelikli olarak şuradaki motiflerin üst kısımlarını kapatmamız gerekecek. Normal olarak bu kısmın normal buraya kadar devam edeceğim. Şuradaki ayrıntıyı göstereceğim. Evet, bu köşe kısma geldim. Şimdi burada köşemizi oluşturacağız. Öncelikli olarak buraya üçlü grubumuzu yapıyoruz.
Yarısını yapmıştık. İki tane zincir çekiyorum. Şu ara kısma ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Diğer tarafın yarım olan köşesini tamamlıyorum. Bu şekilde de bu köşe kısmını birleştirmiş oldum. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Artık e, motifimizi bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Eğer üst sıraya devam edeceksek de dediğim gibi aynı tekniklerle üst sıraya devam edebiliriz. Motifimizi de komple kapatacaksak bütün ilmeklerimizin hepsine batarak devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Bu kısımlardan aynı şekilde şöyle buradan buraları da aynı şekilde bu kısımlarını da aynı şekilde yaparak motifimizi kapatmış olacağız. Bu şekilde ekledik. Şimdi dilerseniz şuraya geldiğimde tekrar şu köşe kısmının nasıl yapıldığını anlatayım. Tekrar o köşeme geldim. Köşemin yarısını tamamladım. İki tane zincir çekiyorum. Şurada ara kısmına ilmek kaydırma yapıyorum. İki tane de zincir çekip diğer köşe kısmımı tamamlıyorum. Artık bütün sıralarım aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde buraya kadar devam edeceğim. Evet, en son başladığımız yere geldik. Buradan da köşemizi tamamladık ve iki tane zincir çekip burada ilk zincirle başladığımız yerden ilmek kaydırmayla birleştirip ipimizi kilitliyoruz ve kesiyoruz. Evet, burada artık motifimizi birleştirmiş olduk. Eğer hırka örecekseniz de detaylı e, hırka yapımı videom var. Bu sadece motif birleştirme videosudur. Onu da belirtmiş olayım. E, çok soranlar olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca da katıl butonundan destek verirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.